YouTube kanalınızın neden izlenmediğini merak ediyor musunuz? Bu videoda sizlere dört küçük YouTube kanalı üzerinden yeni başlayanların yaptığı en büyük hataları listeleyeceğim ve burada da çıkardığımız dersleri birlikte işleyeceğiz arkadaşlar. Biliyorsunuz ben bu kanalları beş gün önce yaptım. Topluluk gönderisi üzerinden aldım. Bir sürü kanal attınız, teşekkür ederim. Ama ben sadece inceleyebileceğim ve size ders çıkarabileceğim kanalları aldım. Hazırsanız hemen başlayalım. Listemizde üç tane yatay video, bir tane de shorts kanalı var arkadaşlar. Birinciyle başladığımızda birinci bir kamp kanalı arkadaşlar. Ben kamp kanallarını, işte doğada hayatta kalma, işte el işi, beceri kanallarını çok seviyorum. Bunun nedeni ise bu kanalların ortalama bir efor ile çok fazla izlenme getirebileceği. Bunun da nedenini size açıklayayım hemen. Şimdi YouTube'da bazı kategoriler vardır. Yapması çok kolaydır. İşte mesela tepki kategorisi, işte şarkılara tepki verirsiniz, videolara tepki verirsiniz, tepki verirsiniz de verirsiniz. Ve bunları yapmak çok kolaydır. Bir tane webcam, bir tane mikrofon, videoları izliyorsunuz ve tepki veriyorsunuz. Bunun yapması çok kolay olduğu için ve insanlar da bunu çok hızlı bir şekilde üretebildiği için bu videolardan çok var. Ve bu rekabet olayını da bir sonraki kanalda göstereceğim ama ben şimdiden anlatayım. Bu kanallardan çok olduğu için siz yeni bir kanal olarak başladığınızda bunların altında kalıyorsunuz. Ne kadar iyi yaparsanız yapın video önemli değil. Rekabetin altında kalıyorsunuz. Ama bunun gibi kampçılık kanalları, el işi kanalları, işte sıfırdan bir şey yapma kanalları, yani içinde bir yeteneğin olduğu kanallar, animasyon da buna dahil bu arada. İçinde yeteneğin e, girdiği kanallar ortalama eforla bile çok fazla izlenebiliyorlar. Neden? Çünkü bu videoları yapması zor. Bu videoları yapmak için bir tane karavanınız olması lazım. Ne bileyim, doğada hayatta kalma videoları yapmak için gidip doğaya gidip işte bir efor sarf etmeniz lazım. Yerinizden kalkmanız lazım. Şimdi bunu da anlattıktan sonra kanala gelelim. Kanal açıklamada da belirtildiği gibi bir kamp ve karavan kanalı. Çok da güzel bir kanal. Ee, ancak eksik olduğu bir konu var. O da yeterli sayıda e, videosunun olmaması ve videoların tam olarak ne anlattığının kesin olmaması. Yani birinde Toroslar var, birinde kam, e, karavan inceleme var. Karavan inceleme olabilir bu arada. Yani üç dört tane tutan formatla birlikte ilerleyebilirsiniz. Ama ilk başta benim önerim bu kanala daha çok kampçılık ile ilgili videolar çekmesi ve kendine birkaç tane örnek kanal alması. Mesela benim aklıma gelen ilk burada Atik Ailesi var. Atik Ailesi kanalını biliyorsunuz. Globalden, yani dünya çapında çok fazla izlenme kazanıyor. Bunun nedeni ise kampçılık kanalı olması. Yani tam nedeni kampçılık kanalı olması değil de yani içeriğinin ona göre çok iyi optimize edilmiş olması. Benim burada da önerim şu olacaktır. Kamp videolarına devam edin. Kapak fotoğrafı ve başlık konusunda kendinizi geliştirmenizi öneririm. Mesela başlıklarda, uzun videolarda hashtag kullanmanıza gerek yok. E, kapak fotoğrafı konusunda ise illa böyle e, çok şaşalı, müthiş kapak fotoğrafları yapmanıza gerek yok. E, videonun ne anlattığını anlatan çok sade kapak fotoğrafları yaparsanız videolarınızın izlenmesi artacaktır. Ve videolarınızın izlenmesini arttırmanın bir diğer formülü de daha fazla video yüklemektir. Yani gayet düz mantık. Daha fazla video yüklemek, YouTube kanalınızı bir dükkan olarak düşünün. İzleyici YouTube kanalınıza girdiği zaman çok fazla çeşit görmek izler, ister.
Yani bir videoya tıkladığında başka videoya gitsin, başka videoya, başka videoya ve bunu da sadece çok fazla video ile ya da çok az ama yani yirmi tane video ile ama yirmi tane de ultra kaliteli video ile yapabilirsiniz. Benim önerim bu olacaktır. Şimdi diğer kanalımıza geçelim arkadaşlar. Bu arada bu benim bu videoda söylediklerim kesinlikle alınmayın. Ben sizin e, kanalınızın daha ileri gitmesi için sadece tavsiyeler veriyorum. Yani herhangi burada aşağılama yok, bir şey yok. Şimdi rekabet konusuna geldiğimde bu kanalda göstereceğim demiştim. Gördüğünüz gibi bu kanalın aslında kapak fotoğrafları çok güzel. Videoları da çok güzel. Ben videolarını izledim. Ama bu kanalın da sınıfta kaldığı konu rekabet. Arkadaşlar bu kanallardan çok fazla var. Ve bu videoları yapmak hani kolay demeyeceğim. Zor olabilir bu videoları yapmak. Ama bu videoları yapan çok büyük kanallar var. İşte Bay Kalem gibi, Türkiye'de diyorum bunu bu arada. Bay Kalem gibi işte başka kanalları da örnek gösterebilirsiniz. Sen ne kadar iyi yaparsan yap, bu kanalların altında kalıyorsun. Yani rekabetin üstüne çıkamıyorsun. Çünkü senin o kanallardan sıyrılacak bir özelliğin yok. Yani düşünün yüz bin abonesi olan bir kanal bu videoyu yapmış. Sen de aynı konuda işte Robert Kiyosaki hakkında başka aynı konuda bir video yapmışsın. yüz abonesi olan kanal, altı yüz on beş abonesi olan kanal, izleyici hangisine girecek? Tabii ki de yüz, yüz bin abonesi olan kanala girecek değil mi? Benim bu kanal önerim ise kendine özgü bir tarz geliştirmesi ve daha fazla video yüklemesi tabii ki de ve her videoda da kendini geliştirmesi. Onun dışında kapak fotoğrafları çok güzel. Ee, kapak fotoğraflarının kalitesi çok güzel. Edit hakkında da bilgili bir arkadaşımız. Bunu buradan görebiliyorum. Ee, tarzını değiştirmelisin. E, değiştirim yani şunu yapmalısın demiyorum ama şunu bir dene diyorum ben. İlla şunu yapmalısın, bunu yapmalısın demiyorum. Dene, çalışmazsa başka bir stil dene, çalışmazsa başka bir stil dene, deneyene kadar. Ve Türkçe kanal olduğu için avantajın şu, yurt dışından içerik alabilirsin. Bu, bu kanalda incelediğim bütün kanalları söylüyorum bunu. Türkçe kanal olduğunuz için yurt dışından içerik bulup onu Türkiye'ye getirebilirsin. Şimdi diğer kanalımıza geçelim. Gördüğünüz gibi bu bir e, CapCut eğitim kanalı. Arkadaşımız burada CapCut ile ilgili eğitim videoları yapıyor ama dikkat ettiyseniz kapak fotoğrafları cidden e, pek okunur değil. E, tamam işte burada bazı şeyler var ama mesela burada Minecraft font yazısını ben okuyamıyorum. Bunun için renklerin nasıl kontrast olduğunu araştırabilirsiniz. Renk, e, kapak fotoğrafında renk kontrastı yazılarınızı öne çıkarır. Bunu da öneririm. Ve burada e, bu kanalda en popülere girdiğimiz zaman gördüğünüz gibi CapCut Türkçe metin okuma çıkıyor. Yani en popüler videosu bu. Neden? Çünkü insanların en çok arattığı şey bu. Sen de e, keyword araçlarına bakarak, insanların en çok ne arattığına bakarak ona göre eğitim videoları çekebilirsin. Bir de şunu eklemek istiyorum. Bu dikkat ettiğim bir şeydi. Mesela burada bayrak geçiş yapımı var. Türk editör var. Türk editör e, koymana gerek yok. Burada CapCut dersleri diye koyabilirsin. Orada e, S E O açısından yararlı olabilir. E, açıklamalarına da bakalım. Evet, burada açıklamada da hiçbir şey yok. Açıklamalarına da e, CapCut eğitim videosu, işte CapCut'ta geçiş nasıl yapılır. Bu arada mesela e, Başlıkta da bayrakı geçirmene gerek yoktu. CapCut'ta geçiş efekti nasıl yapılır diye başlık atsan bu daha genele yayılacağı için daha çok izlenme alabilirdin. Ee, benim bu kanala tavsiyelerim bunlar. Bunun e, buna ek olarak bir de playlistlerini daha e, güzel adlandırabilirsin. İşte beleş şeyler dağıtma yerine CapCut eğitim seti diye yapabilirsin. İşte benim kanalımda da olduğu gibi. Çünkü o playlist'e giren bir insan başka videoları da izleyecek. Bu da YouTube açısından önemli bir şey. Şimdi buraya kadar çıkardığımız bazı dersler var. Onları da açayım ben. Şimdi kapak fotoğrafları dedik. Rekabette kaybolmamak dedik. Ve evergreen videolar dedik. Ee, az önce izlediğimiz kanal evergreen kategorisindeydi. Yani evergreen ne demek? Her zaman izlenebilir içerikler. İşte mesela gitar dersi, gördüğünüz gibi CapCut dersi veya benim videolarım. Benim videolarım da her zaman izleniyor. Neden? Çünkü YouTube eğitimi. Şimdi en son kanalımıza gelelim. En son kanalımız bir Shorts kanalı arkadaşlar. Biliyorum sizin de bu videoları izleyen pek çok kişinin Shorts kanalı var. Onun için de bazı tavsiyeler vereceğim Shorts kanallarına. Şimdi Faruk Ermiş adlı bir kanal. Şimdi baştan uyarımı yapmak istiyorum arkadaşlar. Böyle kanallarda fair use olarak kullanabilirsiniz videoları. Evet, onda bir şey yok ama bu içerik sahibi tarafından, içeriğin gerçek sahibi tarafından suistimal edilebilir ve kanalınız kapanabilir. Ben bunu burada uyarıyorum bu tür kanallara e, yapan arkadaşlara. E, kategorisi ne? Bu kanal işte e, TikTok'tan oradan buradan bulduğu videoları üstüne seslendirme yapıyor. İşte aa bakın bu geyik ne yaptı, aa bakın bu tavşan ne yaptı diye. Ancak bir eksiği var. Orada da şu videoyu dinletmek istiyorum size.
Bu kadın işten eve dönerken onu takip eden bir farenin farkına varmış.
Şimdi bu kadın işten eve dönerken onu takip eden farenin farkına varmış. Baktığınız zaman güzel gibi ama aslında eksik bir şey. O da eksik olan ne? Hemen buradan geleceğim. Video girişleri. Arkadaşlar az önce söylediğim cümlenin yerine bu farenin bu kadına ne yaptığına inanamayacaksınız desem çok daha güçlü bir giriş olur değil mi? Ve videonun e, e, ilk başlarında geçme oranı az olduğu için YouTube'da bu videoyu daha fazla kişi önerdi. Bir diğer videolarına da bakalım.
Bu polis memuru yolda annesini kaybetmiş, uzanmış bir halde yavru bir ceylan görür.
Evet, bakın yine aynı şey. İşte polis memuru ceylanı gördü, bir şey yaptı falan. Baktığın zaman çok sıkıcı geliyor değil mi? Ama ben en başında deseydim bu polis memurunun bu ceylana ne yaptığını inanamayacaksınız. Daha çok akılda kalıcı ve size bir soru soruyorum. Size soru sorduğum için insanların videoda kalma süresi de uzuyor. Videoyu izleme e, olasılığı da uzuyor. Benim de bu kanala önerim budur. E, seslendirmesi gayet güzel. Altyazı eklesin. Altyazı zaten vardı. Bir de girişlerini daha ilgi çekici yapabilir ki en önemli metriklerden biridir giriş. Vallahi ağzım kurudu arkadaşlar. İyi günlerde kalın. Bol izlenmelerle kalın. Hoşça kalın.